Selamun aleyküm arkadaşlar. Bizleri vakti geldiğinde ete kemiğe büründürüp ruh üfleyerek dünyaya gönderen Allahu Teala hiç şüphe yok ki yine vakti geldiğinde o ruhu teslim alacak, etten kemikten oluşan o bedeni ise belli bir vakte kadar ait olduğu yere yani toprağa gönderecektir. İşte orası da kıyamete kadar bekleyecek olduğumuz ve dünyada işlemiş olduğumuz amellere göre kimimiz için cennet bahçelerinden bir bahçe, kimimiz için ise azapların başlangıç yeri olan cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. İşte bu videomda sizlere kabrin o hayal bile edilemeyen, dünyada hiçbir kimsenin tatmamış olduğu şiddetli azapları görmeyecek olan 5 kişiden bahsedeceğim. Allah rızası için nöbet tutmak, kişiyi kabir azabından korur. Selman radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Bir gün ve bir gece hudut nöbeti tutmak, gündüzü oruçlu, gecesi ibadetli geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Şayet kişi bu nöbet esnasında vazife başında iken ölürse, yapmakta olduğu işin ecri ve sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit olarak rızkı da devam eder ve kabirdeki sorgu meleklerinden güven içinde olur. Askerlik yaparken görev başında vefat eden mümin kişi şehit olur. Şehitlerin amel defterleri kapanmayarak yaptıkları güzel işlerin sevabı kıyamete kadar devam eder. Şehit, kabirde meleklerin sorgulamalarından ve kabir azabından muaf tutulur. Yatsıdan sonra Mülk suresini okumakta kişiyi kabir azabından koruyan amellerdendir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kur'an'da 30 ayetten ibaret bir sure bir adama şefaat etti. Neticede o kişi bağışlandı. İşte o sure Mülk suresidir. Tebareke suresi sahibini yani kendisini sürekli okuyanı sadece kabir azabından korumakla kalmayacak, Allah'ın Celle Celaluhu izni ile mahşer yerine de gelecek ve sahibini zebanilerin elinden kurtarıp cennete sokuncaya kadar mücadele edecektir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde bir Müslüman cuma günü veya gecesi ölürse Cenab-ı Hak onu kabir fitnesinden yani sualinden ve azabından kurtarır diye buyurmuştur.
Emri bil maruf, nehyanil münker. İyiliği emredip kötülükten men etmek de kabir azabından koruyan amellerdendir. Çünkü bunda insanlar için dinleri hususunda çok büyük faydalar vardır. Resulullah şu ifadeleriyle emri bil maruf, nehyanil münkerin önemini vurgular. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki, ya iyiliği emreder kötülüğe engel olursunuz ya da Allah yakında umumi bir bela verir. O zaman dua edersiniz fakat duanız kabul olmaz buyurdu. Abdullah bin Dinar radıyallahu anh'ın şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Ben Süleyman bin Sürat ve Halid bin Arfat'a birlikte oturuyorduk. Bu sırada bir adamın karın ağrısından öldüğünü söylediler. Baktım benimle beraber olan iki kişi öldüğü bildirilen adamın cenazesinde bulunmayı arzu ediyorlar. Bunlardan birisi diğerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim karın ağrısından ölürse kabrinde azap görmez diye buyurmadı mı diye sordu. Öteki de evet öyle buyurdu diye cevap verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz kimleri şehit sayıyorsunuz diye sordu. Sahabiler ya Resulallah kim Allah yolunda öldürülürse o şehittir dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ümmetimin şehitleri oldukça azdır buyurdu. Ashab o halde kimler şehittir ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda öldürülen şehittir. Aynı şekilde karın ağrısından ölen de şehittir diye buyurdu. Arkadaşlar öyle görülüyor ki tertemiz ve günahsız olarak bizleri dünyaya gönderen Yüce Allah Celle Celaluhu bizlere Müslüman olduğumuz için değer verdiği gibi doğumumuzdan ölümümüze başımıza gelecek bir takım şeyleri de kabir azabından kurtulmamıza ve sonsuz nimetlerin bizlere sunulacak olduğu cennete girmemize vesile kılmıştır. Öyleyse bizlere düşen Rabbimizin rızasına uygun bir hayat sürmek ve onun rızası için çabalarken ruhumuzu teslim etmektir. Yüce Allah cümlemizi rızasına uygun yaşayan kullarından eylesin. Amin. Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu gibi faydalı videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.